Herkese iyi akşamlar. Özellikle otizm spektrum bozukluğu ile çalışan uzmanların sürekli çocuğun dikkatini çekmeye çalışması, ortak dikkatinin oluşması için çabaya girmesi, çocuğun çenesini sağa sola çevirip kendine döndürmesi, çocuğun istemediği bir eylemi yapmaya çalıştırması, ilgi duymadığı bir nesneye, bir oyuncağa ilgilenmesi için ısrarla çocuğu ona yönlendirmesini anlamış değilim. Yani bizim e, herhangi bir konuda ilgimiz varsa, ihtiyaç duyuyorsak ve gerçekten de o anda bir niyetimiz varsa zaten kişiye dönebilir, göz teması kurar ve ona e, isteklerimizi ifade etmeye çalışırız. Yani durdururken neden bir insana dikkat edeyim? Neden e, <laughs> yüzüne bakayım yani? Bir anlamı olabilir mi? Dolayısıyla özellikle uzman arkadaşlarımızın otizm spektrum bozukluğu gibi nörogelişimsel problem yaşayan çocukların e, niyetlerini, ihtiyaçlarını, amaçlarını belirlemeden yaptığı her türlü çalışmanın iletişim becerisini sağlayacağını düşünmüyorum.